Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game sezon iki çıktı. Bu yüzden de tekrardan tabii bütün popüler olan Squid Game oyunlarına güncelleme geldi ve Squid Game oyunlarını oynamaya çalışacağım. Tabii ki de hepsini oynayamam. Daha oyunun ana menüsünde en fazla trendlerde olan ve son zamanlarda popülerleşmeye başlayan oyunlarda bile görebiliyoruz. Buraya Squid Game yazacağım. Korkuyorum. Bir sürü oyun çıkacak yüksek ihtimal. Aralarından en iyi gözükenleri oynamayı deneyeceğim. O. Şimdi burada kaç tane oyun var bilmiyorum ama burada en iyi gözüken Squid Game X. Ben biraz baktım. Bir de Shrimp Game. Sonra şu Squid Game sezon iki güzel duruyor ki fotoğraf yalandan ibaret de olabilir ki yüksek ihtimal hepsinin öyle. Zaten en popülerleri de Squid Game X ve Shrimp Game. Popülerinden başlayacağım. Shrimp Game'de şu şut çekme, pas verme ve orta açma tuşları olan adamlardan olabiliyoruz. Burada yüksek ihtimal bir sürü oyun oynayacağımız için oyunlar kısa kısa olacak. En önemli şey Squid Game sezon ikideki oyunların aynısının burada olması. Ki bunu yapmak kolay değil. Ha, geldi bizim FIFA butonları. Bazen çeviriler tam doğru olmayabilir eğer bu çok fazla konuşmalar olursa. Kısaca size hepinize hoş geldin demek istedim dediler. Yeşil ışık, kırmızı ışık oynayacağız. Oyunda koşma var. Bazıları düşüyor. Oyunda ittirme butonu var, bilmiyorum. Arkamda birisi olmaması lazım. Olursa yüksek ihtimal ittirilecek. İttirildik. İttirme tuşunu anlamadım ama hala. Yetiştik. Kolay yetiştik. Modellerin kalitesi bir tık sorgulanabilir. yirmi altı kişi kalmış. Birisi random yerlere sıkıyor. Kovun şunu. Ya kurabiye kesme. Bu oyun tutuşmadı. Rastgele seçeceğim. Üçgen geldi. Şanslıyız. Bu oyunda ne kadar yetenekliyim bilmiyorum. Bu oyunda kurabiyeyi yalama mekaniğinin olmaması çok kötü be. Yes, yaptık. Kırık mırık ama kabul ederler herhalde. Bunlar bot galiba. Bazıları gerçek oyuncu. Alarmlar çalıyor. Bu fight yapılan yer. Herkesin birbirine ana avrat daldığı. Shift lock olmadan dövüşemem. Evet, bu kısımda odalar verilecek. O sırada biz bu müzik karşısında coşacağız, dans edeceğiz. Aha. Birli gruplar mı? Kapat kapıyı. Birli grup oluşturmaya başardım. Kolay denk geldi. Three. Gel şuraya gel. Bir kişi daha. Bir kişi daha. Manifest adam. Sana güveniyorum. Helalsin. Adı fıfı hıgıgıdı. iki, beş, dört girdik. Üzgünüm, Manifest'li adam vardı galiba. Yaşamıyor yüksek ihtimal. Bu oyunda fazladan oyunculu yapamıyoruz ama o iyi olmuş. Yani fazla kişi girebilir. Bizim içimizden geçebilirdi trollemek isteyen oyuncular.
Bu arada oyun tutarlılığı ikinci sezondaki kadar olmasa da bu tabii ikinci sezon birinci sezon diye ilerlemediği için ve galiba bütün oyunları kapsıyor. Diğer oyunların kalitesine göre de nefret ediyorum bu şeyden. Bütün konuşmamı kestim. Camcı var mı? Hüsamettin. Bu camlardan hiçbir şekilde anlaşılmıyor ya. Bu oyun olması bence kötü bir şey. Squid Game'deki en saçma şey olabilir bu. elli dokuz saniye var. Ben gidiyorum hocam. Videoda daha uzamamış. Aa, adamlar gitmeme gerek kalmadı. Oyunun suçu. Benim de Squid Game X var. elli beş tane o şey oyuna girdiğim an spamlamasaydım iyiydi. Ben kaçıncı numarayım onu bile göremiyorum aksesuarlardan dolayı. Keşke aksesuarları kaldırsalarmış. Burada bir portre var mesela. Squid Game X'e hoş geldiniz. Bütün oyunları kazan ve tek kalan sen ol. Tek kalan sen olursan parayı alırsın. Güzel olmuş. Burada Squid Game'deki camcı var. Göremiyorum bile. Kapıdan git ve fotoğraf çek. Mükemmel bir fotoğraf olacağına eminim. Mükemmel. Çok iyi. Oyundan devam etmeye de çıkma var. Devam etmeyi seçeceğim. Bunu da yapmışlar. Portre adam takımında olmuş. Dakşi'yi tekledi. Ben son oyunu yapacağım. Şimdi ne var? Sucuk mu lan o? Bu bildiğin Among Us oyunu. Yukarı aşağı. Bu arada oyun çok farklı. Bahane yapıyor muyum bilmiyorum. yirmi beş saniye koşun. Camcı adam kurtulmuş. Portre adam yaşıyor. Adam lele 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 deyip bağırıyor. Öyle kimse olmadı. Şu adamın fotoğrafını çok beğendim yalnız. Oğlum direkt fight açmak zorunda değildin. Arka plandaki savaşı zenginler gibi izleyeceğim. Dünyanın en sıkıcı fight'ıydı. Devam ediyoruz. Buradaki modeller daha kaliteli olmuş önceki oyuna göre. Kapat. Üç kişiyiz. Mükemmel. Oğlum şuraya bir sokul. Dayı. Camcı herif gitmiş. Sonra, sonra atla ölürsem çok kötü. Gel, gel lan şuraya, gel gel. Gir artık. Tabela adam ölmüş galiba. Hayır. Tabii ki de devam edeceğim. Hatırlamıyorum ben bu oyunu. Fulleyeceğim. Son şansın tostum. Oha. Yendik. Burada çok garip cesetler var. Bir tanesi göbek örtüp kafa sallıyor. Bize de hazır mezar yapmışlar. Onu şimdi fark ettim. Oo, öyle de. Birisi kafasını çarptı. Uzamamış. Aa, adamlar. Burası benim deneyeceğim yer. Bismillah. Ben deniyorum hocam. Şuna bakacağım. Bu daha popüler duruyor. Evet, kazandık. Dayı bu nasıl çalışıyor? Yapacağınız taş.
Dön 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 yaptık, koş. Bu ne kadar saçma. iki, üç, dört, beş yaptım. Mükemmel kafadan sına adam ışınlandı. Ben de mükemmel bir animasyon bekliyordum. dört kişilikler hepimiz kötü şeyler yaşarız diyecektim. Kaç kişi var oğlum? Çıksanız. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yapma. Bize dört tane maymun var. İnşallah sayılır. Şuraya bak. bir, iki, üç, dört, beş. Vallahi sığdık. Squid Game sezon ikiye bakacağım. Kazandım. Bu adam ölecek yüksek ihtimal. Adam koşmayı bilmiyor. Adam yerin altına girdi. Yok, ben sonuncuyum. Ya bana hep masum oyunlar veriyorsunuz. Masum sanki bir kötü yani. Yürü on sekiz saniye bitirdim. Gir. E, elendim. Az önceki olan şeyi görmediniz. Bence aralarındaki en iyisi Squid Game X'ti. Shrimp Game e, Squid Game X'ten sonra gelir. Sonra Squid Game iki, sonra Squid Game sezon iki gelir bence. Yeni oyunlar çıkabilir yani. Sürekli çıkıp duruyor. Daha sezon iki yeni bismillah diye de çıktı sayılır. Çok da öyle sayılmaz aslında. Oyunlar güzel miydi? Güzeldi ama Squid Game sezon iki ortalamaydı. O zaman video bitti. İnşallah çok uzun bir kayıt olmamıştır. Şu anda beş saniyelik çıkış ekranı geçmek için birazcık da uzaklığımın farkındasınızdır herhalde.